Bu koleksiyon biletlerine gerçekten aşık oldum. Bakın, bu biletler Paribu Cineverse'ün koleksiyon biletleri. Bir yıldır topluyordum. Elimde olanlar vardı, olmayanlar vardı ama hepsi tamam şu anda. En son Avatar'ın yeni filmi için onuncu koleksiyon bileti çıktı. Bu koleksiyon biletlerini filme bilet aldığınızda ücretsiz olarak alabiliyorsunuz. Seçili lokasyonlarda ve sınırlı sayıda. Şimdi ben bunları biriktiriyordum ama bir yandan da anı kutumda kaybolsun istemiyordum. Ve Paribu Cineverse onuncu filme özel çok özel bir albüm çıkarmış. Albümün dışı gerçek sinema perdesinden. Ne? Gelin şimdi biletlerimi albüme yerleştirirken size de hepsini göstereyim. İlk bilet Spider-Man için. Bakın, arkada A ile asılmış bir Spider-Man var. İkinci bilet Lilo ve Stitch. Ne kadar sevdiğimi anlatmama gerek yok sanırım. Yeni köpeğimin adını Lilo koydum ve filme bayılıyorum. Üçüncü bilet F bir için. Arka kısmı hologramlı ve araba hareket ediyor. Dördüncü film Superman ve yanında pelerini bile var. Bayağı kumaş gibi dokusu, çok güzel yapmışlar. Bir diğeri Fantastic Dörtlü. Arka tasarımı çok güzel duruyor. Altıncı bilet Back to the Future. Tüm biletler arasındaki favorim. Arkadaki tarih kısmı değişiyor. Gerçekten çok güzel. Yedinci film Tron Ares. Sekizinci film Hobbit ve arkasında Bilbo'nun evinin giriş kapısı var. Ve kapı açıldığında yalnız dağın haritası çıkıyor. Dokuzuncu film Wicked for Good ve arkada da Glinda var. Ve şimdilik sonuncu bilet Avatar serisinin üçüncü filmi Ateş ve Kül'den. Biletin zarfını da diğerlerinden farklı mavi yapmışlar. Müthiş bir detay. Ben şimdilik on filmimi yerleştirdim. Koleksiyon bileti serisi daha devam edecek gibi duruyor. Ben de toplamaya devam edeceğim. Siz biletleri ve albümü nasıl buldunuz? Bence sinema perdesi fikri muhteşem bir fikir. Yorumlarınızı bekliyorum ve sizce hangi gelecek filmlere koleksiyon bileti çıkarmalılar, onları da yazmayı unutmayın. Koleksiyon biletlerinden haberdar olmak için de Paribu Cineverse'ün sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın.